Merhabalar değerli canlar, değerli hanımefendilerim, değerli beyefendilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız benimkiler? Şimdi bizim burada Araplar hayat ediyor. Yani benim en değerli hayatlarım, en değerli insanlarım. Nasılsınız bakalım, ne var ne yok, nasıl gidiyor hayat? Vallahi beni soracak olursanız çok yoğun ve çok güzel bir şekilde gidiyor. Çok keyifli. Her gün yeni insanlar tanıyorum. Her gün yeni yeni e, olaylar görüyorum, duyuyorum, öğreniyorum. Yani biz insanoğlu olduğumuz için hani yaşadığımız müddetçe sürekli birbirimizden öğreneceğimiz şeyler oluyor. Bazen birbirimize vereceğimiz dersler, bazen birbirimize öğreteceğimiz acı öğretiler oluyor maalesef. O yüzden yani e, kul kula her zaman muhtaç olduğu için insanlarla aranızda dengeli ilişkiler kurmanızı size tavsiye edebilirim. Çünkü hepimiz birbirimize görünmez iplerle bağlıyız. Yani siz bana bir değer katarsınız, ben size bir değer katarım. Öyle öyle birbirimizi yükseltip gideriz. Yani ben çok şükür kanalımdaki birçok insanı yani çok güzel bir şekilde tanıdım, gördüm, duydum. Hayatının nasıl ilerlediğini biliyorum. Hayat hikayelerinizin çoğunu biliyorum. O yüzden birbirimize çok güzel şeyler katıyoruz. Her geçen gün birlikte büyümeye devam ediyoruz. Çünkü ben tek başıma burada bir hiçim. Yani sizler varsanız ben de burada ancak var olabilirim, kendimi gösterebilirim, devam videolar çekebilirim. Yani sizin olmadığınız bir yerde hani çektiğim videoların bir anlamı da kalmaz. O yüzden hayat devam ettiği müddetçe hani sizler bana bir şey öğreteceksiniz, ben de size. Bu çok güzel bir şey. Çünkü hani bazen acı tecrübeler vardır. Bazen de bir şeyi hani kolay yoldan öğrenmek vardır. Tecrübeyi tecrübe etmek çok daha iyi. Çünkü bir sürü insan tanıdım ve çok güzel hayat hikayeleri öğrendim. Çok güzel dersler, öğretiler çıkarttım. Yani ben de çünkü sizin hayatınızı dinlerken ben de kendi kendime dersler çıkartıyorum. Hmm, diyorum bak bu insan böyle bir şey yaşamış. Ondan sonra bir başka danışanım geliyor. Ondan bir başka bir hikaye öğreniyorum. Veya ben onlara bir şeyler öğretiyorum. Bazen onlar bana bir şeyler öğretiyor. Yani hepimiz birlikte güçlüyüz arkadaşlar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. O yüzden sizleri çok seviyorum. Çok kıymetlisiniz, çok özelsiniz benim için. Yazdığınız yorumları da okuyorum, merak etmeyin. Hepsine tek tek dönemiyorum ama yazdığınız bütün yorumları okuyorum. Yani emin olabilirsiniz. Çünkü arada üç beş tane çakal çıkıyor. Onları da postalıyorum. Gidiyor, ağzının payını veriyorum, gönderiyorum. O yüzden kötü bir niyetle benim kanalımda geziyorsanız yani buradan en fazla alacağınız şey ağzınızın payı olur ve gidersiniz kendi yolunuza. Hiç denemeyin. Kötü arkadaşlar varsa aramızda çekemeyen, istemeyen, kıskanan şimdiden terk edebilir benim kanalımı. Çünkü ben çoğu arkadaşı engelliyorum. Gene geliyorlar farklı farklı değişik hesaplardan. Ama onun dışında yani çoğu arkadaşımı çok seviyorum. Hani üç beş tane çakal olur, onlara da yol veririz gider, hiç önemli değil. O yüzden içim rahat yani. Ee, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişilere bakacağız. Bakalım onlarda genel gidişat nedir, ne var ne yok, hayatları nasıl ilerliyor. Sizinkilerdeki e, son gelişmeler neler? Çünkü yine birçok arkadaş e, üçlü ilişkiler açılımı istedi. Özelden yazdınız yine.
Yani siz istediğiniz için ben de bu videoları çekiyorum. O yüzden çekeceğim. Yani bilginiz olsun. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor? Buna bakacağız. Bunu hani e, şimdi biraz irdeleyeceğiz. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne durumda? Çünkü son zamanlarda çok güzel değişim dönüşümler var. O yüzden yani ben de e, özellikle böyle bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyormuş? İlişkileri nasıl gidiyor? Nasıl ilerliyorlar? Şöyle bir bakacağız genel gidişatlarına. Aklınızdaki kişiye biraz bakmak istiyorum. Ondaki son e, durumlar nedir, ne değildir? İlişkileri nasıl ilerliyor? Çünkü çoğunuz konuşamıyorsunuz, haber alamıyorsunuz. Haber alsanız bile aklınızdaki kişiler böyle gizli saklı, gizli kapaklı geliyorlar. O yüzden ben size son gelişmeleri, son havadisleri iletirim, merak etmeyin. <laughs> Şimdi aklınızdaki kişilere baktığım zaman aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye bir açılım yapıyoruz. Aklınızdaki, üçün, aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle şöyle bir durumun içerisinde. Merkez kartta zaten söylediği üzere çok da ciddi bir ilişki istemiyor. Sürekli tetikte beklediği durumlar, olaylar söz konusu. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle resmen bir ilişkiyi yeniden başlatmak veya onunla devam bu yolda ilerlemekten ödü kopuyor. Yani kesinlikle geleceğinde bu insanın üçüncü kişi yok. Zaten e, iki bin yirmi üç yılında karmalar çoktan bitip gidip e, yok olacaklar. Yok olmaya da mahkumlar. Bir karma, şunu unutmayın, her daim yok olmaya mahkumdur. Yani siz karmaların çok da uzun ömürlü olacağını zannetmeyin. Ben nice nice karmalar gördüm. Hani bir iki sene öyle süreci geciktirdiler ama ondan sonra e, Yaradan dedi ki çekil bakalım sen aradan. Böyle eliyle temizledi çıktı. Yeter ki siz doğru yoldan şaşmayın. Doğru işlerden ayrılmayın. Yani beddua etmeye, hakaret etmeye, kızmaya falan gerek yok. Zaten siz bir insanı affetseniz de affetmeseniz de Yaradan asla affetmez. Bunu unutmayın. Ve bir karma yani yok olmaya mahkumdur. Mahkum. Yani bir karma yok olmaktan başka bir çaresi yok. Çünkü o karma adı üstünde karma. Hani vermesi gereken bir ders var. O ders alındıktan sonra herkes kendi yoluna. Tak sepeti yoluna, karmalar herkes kendi yoluna. Yani bu işler böyledir arkadaşlar. O yüzden sizler de her daim şunu aklınızdan çıkarmayın. Sizler çok değerlisiniz, sizler çok özelsiniz. Kendi değerinizden asla ama asla taviz vermeyin. Kaybetme korkusuna kapılmayın. Cesur olun. Kaybedersem kaybedeyim ya, biri gider başkası gelir. Hayat böyle, yapacak bir şey yok. Yani hayat bir insana saplanıp kalabilecek kadar pek de uzun değil maalesef. O yüzden hayata bir kere geldik. Bu bedende bir kere yaşıyoruz. Madem ki bu bedende bir kere şansımız var, o zaman iyi değerlendireceğiz.
Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle zaten kısır bir döngüye girmiş. Hani biraz akışta kalmak istemiş. Hani e, savaşmamış da sevişmemiş de biraz dengede gitmek istemiş ama yani aklınızdaki kişi diyor ki bir sürü engeller var, bir sürü kötü olaylar yaşanıyor. Zaten ilişki sıkıştı kaldı, ilerleyemiyoruz. İlerleyemedikleri için de aklınızdaki kişi diyor ki yani ben bir çözüm önerisi getirmek istedim. Üçüncü kişiyle çoktan kendi yolumuza gitmek istedim ama üçüncü kişi ısrarla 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 diretti bazı şeyleri diyor. O diretince aklınızdaki kişi bakmış üçüncü kişi hani diretiyor bazı şeyleri. O da demiş ki ben biraz akışta kalayım. Nasılsa günü geldiği zaman ben sana e, yol veririm. Sen de kendi yoluna gitmek zorunda kalırsın. Ben zaten diyor tetikte bekliyorum. Yani üçüncü kişiye karşı aklınızdaki kişiler tetikte bekliyor. Bilginiz olsun. Yani böyle sağlam bir şekilde tekmeyi vurmak için gün sayıyorlar. Yani burada zaman çoktan gelmiş çatmış, bilginiz olsun. Kader ağlarını bir kere daha örmüş. Çünkü bir karma er ya da geç bitmeye mahkumdur. Çok fazla yaşayamaz. Çok direnirse yani artık bu dünyadan göçüp gitmek zorunda kalır. Çok fazla direnmek gibi bir şansı yok karmaların. Ya hasta olurlar ya ölürler ya bir şey olur. Başlarına bir şey gelir muhakkak. Çünkü bir karma çok da fazla yaşayamaz. O yüzden hayatınızda sizin de yani karmalarınız varsa er ya da geç biter gider. Çok fazla saplanıp kalmayın. Bitmesi gereken biter, gelmesi gereken gelir. iki iki daha dört, sistemin affı yoktur arkadaşlar. Sistem affetmez. Yani siz affedebilirsiniz bazı şeyleri ama sistem affetmez. Çünkü e, herkes her koyun kendi bacağından asılır. Bu çok net yani. Şimdi aklınızdaki kişiler de üçüncü kişiyle çoktan sıkışıp kaldığı için orada zaten çok da fazla böyle bir ilerleme söz konusu değil. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi hayatından çıkarıp atmak için gün sayıyor. O yüzden de yani son zamanlarda duyacağınız haberlere, gelişmelere kendinizi hazırlayın. Çünkü aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle artık yani ee, çoktan bitmeye başlamışlar bile. Yani ilişkileri şu anda kısır döngüde, ilerleyemiyorlar. Yani bir arpa boyu yol gidemiyorlar. Sıkışıp kalmışlar. Şimdi aklınızdaki kişi böyle çaktırmadan gizli gizli değişip dönüşüyor. Ama bundan üçüncü kişinin haberi yok maalesef. Üçüncü kişi de zannediyor ki ya ben aklımdaki kişiyle daha çok uzun yıllar zaman geçiririm. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki sen öyle zannet diyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi resmen parmağında oynatıyor. Yani şöyle, zaten çıkıp gitmeye gidecek ama bunu ondan saklıyor. Yani diyor ben öyle bir gün senin hayatından çıkıp gideceğim ki sen neye uğradığını şaşıracaksın.
Zaten diyor ben sana zamanda dedim gel direnme, herkes kendi yoluna gitsin. Sen yoluna git, ben yoluma. Üçüncü kişi demiş ki hayır ben seni seviyorum, bensiz bir yere gidemezsin. Hani evlilerse işte biz evliyiz, çoluğumuz var, çocuğumuz var, nereye gidiyorsun? Veya işte yasak aşktaysa hani e, demiş olmaz, bitemeyiz, hani çok uzun zamandan beri birlikteyiz ama aklınızdaki kişi yani evli olsun veya yasak aşkta olsun, siz kendi pozisyonlarınıza göre alın. Hayatındaki kişi onun karmasıysa karmalar er ya da geç biter. Hiç şansı yok. Hiç şansı yok. Yani aklınızdaki kişi burada hani şunun farkında, zaten üçüncü kişi de çoktan sırtını dönmüş gitmiş, çoktan vazgeçmiş de uzatmalara oynuyorlar zaten. Üçüncü kişi bu ilişkinin zaten çoktan beri bittiğinin farkında. Çünkü aklınızdaki kişi açık açık demiş gel bu ilişkiyi bitirelim, sen yoluna git ben yoluma gideyim. Ne sen beni yor ne de ben yorulayım demiş. Üçüncü kişi demiş ki hayır. İnceldiği yerden kopsun. Aklınızdaki kişi de diyor ki madem öyle, hani madem sen sürece uzatmalara bırakıyorsun, o zaman ben sana yapacağımı bilirim demiş. Aklınızdaki kişi o yüzden diyor ki ben mutlu olmak istiyorum. Ben kendi kaderime boyun eğmek istiyorum. Benim kaderimdeki kimse, ruh eşim, ikiz alevim, ben o tarafa doğru artık çoktan yönümü e, döndüm. Kendi kaderime doğru yola çıktım. O şekilde ilerliyorum diyor. Yani aklınızdaki kişi burada çok büyük değişim ve dönüşümden geçiyor. Bilginiz olsun. Ama değişip dönüşürken, kendi kendine kararlar alırken üçüncü kişi çoktan yani e, neyin ne olduğunu farkında olmasına rağmen ısrarla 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 uzatıyor. Aklınızdaki kişi de kendi planlarını yapmış. E, yani günü geldiği zaman ne yapacağını çok iyi biliyor. Çünkü burada şanslı bir zamanlama var. Yani aklınızdaki kişi diyor ki fırsat bu fırsat. Benim elime bir şans geçti. Ben bu şansı çok iyi kullanacağım. O yüzden bu üçüncü kişiyi de hayatımdan sonsuza dek çıkartacağım. Artık onu istemiyorum diyor. Artık kendi kararımı kendim alacağım. Yani herkesten bağımsız tek başıma bir karar vereceğim. Vay ailemmiş, vay arkadaşlarımmış, vay işimmiş, vay parasal sorunlarmış. Bu benim diyor artık umurumda bile değil. Ben üçüncü kişiden biteceğim. Bu da bana neye mal olursa olsun. Ne, e, ne pahasına olursa olsun diyor. Ben bu üçüncü kişiden ayrılacağım. Bu ilişkiyi bitireceğim. Üçüncü kişi diyor artık kendi derdine yansın. Çünkü aklınızdaki kişi mutlu olmak istiyor artık. Her ikisi de bu ilişkiden çok güzel bir e, tecrübe elde etmişler. Hem aklınızdaki kişi hem de üçüncü kişi bu ilişkinin daha fazla ilerlemeyeceğinin farkında. Aklınızdaki kişi diyor ki o yüzden diyor yani ben değişip dönüşeceğim. E, çünkü benim hayatımı paylaşmak istediğim, malımı, mülkümü, hayatımı, zamanımı, sevgimi, ilgimi, vaktimi paylaşmak istediğim insan kendi içimde, hani içime döndüğüm zaman kendi ruh eşim, kendi ikiz alevim diyor. Yani kendi kaderine doğru zaten yönünü çevirmiş, o şekilde ilerleyecek olan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben her şeyin farkındayım, bu ilişki böyle devam etmez. Ben burada kaldığım müddetçe buza kesiyorum ya. Ruhum donuyor, duygularım donuyor, hayatım donuyor, zaman akıp gidiyor.
Ben yapamıyorum diyor. Ben kendi içime döndüğüm zaman ben bu üçüncü kişiyle bir arpa boyu yol gidemeyeceğimin farkındayım. Bu şekilde ilerleyemeyeceğimizin farkındayım. O yüzden de diyor ki çok net bir şekilde, yani diyor ben üçüncü kişiyle artık bir yol yürümek istemiyorum. Ben orayı, o tarafı bitirdim. Bitirdiğim bu yolda da ilerleyeceğim diyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiden artık öyle bir nefret etmiş ki istemiyor, adını bile duymak istemiyor. Yani epey bir soğumuşlar bunlar. Zaten hani üçüncü kişi aklınızdaki kişinin hayatına böyle dışarıdan bakıyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi kendi hayatından dışlamış. Kendi hayatına almıyor, kendi kalbine almıyor, kendi iç dünyasını onunla paylaşmıyor. Aklınızdaki kişi diyor ben seni terk edeceğim ama bundan üçüncü kişinin haberi yok. Haberi olmadığı için de üçüncü kişi yani e, kendince hani kendince diyor ki ben zamana bıraktım diyor. Aklınızdaki kişi de diyor sen zamana bıraka dur, ben seni çoktan bıraktım zaten, senin haberin yok diyor. Yani aralarında böyle bir soğuk savaşlar, soğuk rüzgarlar esiyor. Şimdi aklınızdaki kişi yani e, duygu karmaşası yaşadığı için, sevdiği tarafa doğru haksızlık ettiği için çok pişman. Doğrunun yanlışın ayrımında, her şeyin farkında. Hani diyor ki ben bir bedel e, ödemem gerekiyordu. Bunu bu üçüncü kişiyle ödedim. Yani çok fazla taktiksel hamleler yaptım, işe yaramadı. Duygu karmaşasına girdim, işe yaramadı. Daldan dala, tenden tene, yataktan yatağa gittim, işe yaramadı diyor. En sonunda diyor ki yani ben bu şekilde ilerleyemem. Yani stratejik bir yol izledikçe, taktiksel hamleler yaptıkça yani diyor bu üçüncü kişiden kurtulabileceğim yok. İyisi mi diyor, ben onu bırakayım gideyim, o ne hali varsa görsün. O ister beni sevsin, ister arkamdan gelsin. Ben gittikten sonra diyor o benim arkamdan gelmiş kaç yazar. Yani çok fazla takmıyor aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle yani ödediği bir bedel olduğunu farkında. Orada ödemesi gereken bir bedel varmış. Aklınızdaki kişi diyor ki ben ödemem gereken bedeli seninle ödedim. Daha fazla sana diyor tahammülüm kalmadı. O yüzden sen yoluna ben yoluma diyor yani. Aklınızdaki kişi zaten e, üçüncü kişiyi hayatından çıkarıp atmış. Sadece üçüncü kişinin bundan haberi yok. O diyor ki aklınızdaki kişi nasıl zamana bırakmıştır, ben biraz daha zaman kazanayım diyor. Aklınızdaki kişi de diyor ki senin kazanabilecek bir zamanın kalmadı. Ben seni çoktan terk ettim, ben senden çoktan uzaklaştım, ben senden çoktan soğudum, senin dünyadan haberin yok diyor. Belki aynı evin içindeler, belki yan yanalar ama aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi çoktan bitirmiş yani. Kafadan bitirmiş zaten. Hani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi şu anda gözü görmüyor. O aklınızdaki kişi daha çok kendi ruh eşine, kendi ikiz alevine doğru böyle kafayı takmış durumda. O yüzden de çok böyle e, fiziksel ve psikolojik olarak acı çekiyor. Artık diyor hayatımın direksiyonuna kendim geçeceğim. Yok üçüncü kişiymiş, yok aileymiş, yok para pul olaylarıymış, yok taktiksel olaylarmış. Bunların diyor hiçbirine artık ihtiyacım yok. Ben bunları bu şekilde denedim, böyle bir yol izledim.
Ama diyor bana bunlar hiçbir fayda etmedi. O yüzden de yani e, aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor e, üçüncü kişiye karşı maskeler taktım, anlamadı, ondan uzaklaştım, anlamadı, ne hali varsa görsün diyor. Yani ben artık kendi yolumda ilerlemek istiyorum, sabahlara kadar uykusuz geceler geçiriyorum diyor. Üçüncü kişiyle mutsuzum diyor. Çok net mutsuz bu insan. Yani üçüncü kişinin yanındaysa orada çok fazla acı çekiyor. Yani o kadar acı çekiyor ki çok canı yanıyor. Yani diyor hayatımdan fazla olan ne varsa çıkarmak istiyorum. Köklü bir temizlik yapacağım. İşime yaramayan herkesten, her şeyden, başta bu üçüncü kişilerden kurtulacağım. Kendi yolumda tek başıma ilerleyeceğim diyor. Yani tek başına kendi sevdiği insanla, yani kendi ruh eşiyle, kendi ikiz aleviyle bir yol yürümek istiyor. Çünkü diyor ki yani e, ben diyor çok fazla cinsel tutkularının peşinden gitmiş. Çok fazla böyle şehvetin uğrunda çok fazla böyle e, bu ilişkiyi, yani sizin aranızdaki ilişkiyi berbat etmiş. Ama kendi bu cinsel dürtüleri ona mutsuzluktan başka bir şey getirmemiş. O da diyor ki ben artık mutlu olmak istiyorum. Hayatın tadı tuzu kalmadı. O yüzden diyor ben sevdiğim insanla bir ömür boyu mutlu mesut yaşamak istiyorum. Kendi hayatımın direksiyonuna kendim geçeceğim. Bir çözüm arayışındayım. Bu kapıyı açacak olan anahtara sahibim. Bu mevzu, bu konu çözüme kavuşacak diyor. Ben bu kişiyi, üçüncü kişiyi hayatımdan çıkaracağım. Hani aslında çıkarmış da şimdi belki e, son demlerini oynuyorlar. Yani şöyle. Hani aklınızdaki kişi üçüncü kişi çoktan bitirmiş, çoktan uzaklaşmış. Ee, ama bunu sadece aklınızdaki kişi şunu merak ediyor. Yani bu üçüncü kişi anladı mı anlamadı mı? Hala anlamak istemiyor mu yoksa artık çoktan beri anladı mı diye sadece burayı merak ediyor. Eğer diyor üçüncü kişi de bunun farkındaysa herkes kendi yoluna gitsin artık diyor. Üçüncü kişi ama diretirse, hala onu istemediğimi, hala onunla mutlu olmadığımı anlamazsa o zaman vay üçüncü kişinin haline diyor. Onu çok kötü canını yakacağım diyor. Yani üçüncü kişiye karşı böyle kim bilemiş biraz. Çünkü üçüncü kişi onun böyle e, canını çok yakmış, ona hiç iyi gelmemiş. Yani çok kötü olaylar yaşamışlar. Çünkü aklınızdaki kişi mutsuz, üçüncü kişiyi istemiyor. Orada mutsuz olduğunun da farkında zaten. Bir devam bakalım neler söyleyecek. Yani aklınızdaki kişi diyor ki e, ya yalan söyleyeceğim ya da çoktan yalan söyledi üçüncü kişi anlasın diye ama anlamadı. Yani üçüncü kişi e, bir türlü anlamak istemezse aklınızdaki kişi diyor ki ona bir yalan söylerim, çok büyük bir utanç yaşatırım. O zaman üçüncü kişi kendi derdine yanar diyor. O zaman mecburen beni terk edip gitmek zorunda kalır. Beni terk etmezse ben de onun canını yakarım diyor. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki yani ben kendimden ve üçüncü kişiden diyor yani artık şuna eminim ki bana iyi gelmiyor diyor. Yani üçüncü kişi ona iyi gelmediği için aklınızdaki kişi üçüncü kişiden kaçış yoluna doğru girmiş. Kaçıyor ondan. O yüzden yani e, Belki çok fazla insanlar bu ilişkiye müdahale ediyor olabilirler aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin ilişkisine, ama aklınızdaki kişi diyor ki yani ben bu ilişkiyi istemiyorum dediği bir süreç var burada. Ve e, istemediğini de artık üçüncü kişiye bir şekilde bildirecek. Ya canını yakıp utanç yaşatarak, yalanlar söyleyerek ya da üçüncü kişi anlarsa insan gibi söyleyerek. Hani diyor ki üçüncü kişiyle ben e, bir takım şeyleri artık konuşuyorum, anladı anladı diyor. Anlamazsa artık yapabileceğim bir şey yok. Onu hani ona karşı diyor ya yalan söyleyeceğim ya utanç yaşatacağım. Bir şekilde diyor onun canını yakacağım. Benden artık uzaklaşsın, umudu kessin, hayatımdan çıksın gitsin diye diyor. Çünkü üçüncü kişi aklınızdaki kişiye çok fazla böyle direndiği için, çok fazla aklınızdaki kişiyle uğraştığı için, hem büyü yaparak hem karanlık enerjilerle aklınızdaki kişiyle uğraştığında aklınızdaki kişi çoktan farkında. Hani diyor ki ben seni sevmiyorum. İster büyüyle beni elinde tutmaya çalış, istersen de neyle tutmaya çalışırsan çalış. Ben senin yanında mutsuzum, ben senin yanında pişmanlık çekiyorum, canım yanıyor, acı çekiyorum ve seninle bir hayatı devam ettirmek istemiyorum diyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bir hayat istemiyor. Çok net. Bir de bir laf duyalım bakalım, hani son sözlerini bir söylesin. Üçüncü kişiye karşı neler söylemek istiyor aklınızdaki kişi. Şöyle bir konuşsun bakalım. Aklınızdaki kişi diyor ki incitmeden, yormadan, ürkütmeden sessizce sev beni. Yani beni sevebilirsin ama sessizce sev. Çok fazla patırtı kütürtü olay çıkarma diyor. Çünkü sen çok fazla hani bu ilişkide olaylar çıkarırsan, sorunlar, sıkıntılar çıkarırsan o zaman iyi olmaz diyor senin için. İyi olmaz yani. Hani en azından bir merhabamız kalsın diyor. Eğer sen o merhabayı da bırakmayacaksan o zaman diyor kusura bakma ben sana yalan söylerim. Hani sana derim ki diyor ben sana çok aşığım, seni seviyorum derim. Ondan sonra senin sırtından bıçaklarım diyor. Yani yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Umut daima var, vazgeçme diyecekmiş. Sen benden vazgeçme, sen beni bekle diyecekmiş. Yalan söyleyecekmiş. Ondan sonra kendi ruh eşine, kendi ikiz alevine doğru gidip üçüncü kişiyi sırtından bıçaklayacakmış. Anlamazsa, diretirse, üçüncü kişi büyüyle müyüyle onu elinden tutmaya devam ederse aklınızdaki kişi diyor ki o zaman çok kötü ona utanç yaşatırım, çok kötü canını yakarım, insan içine çıkacak yüzü kalmaz diyor. O yüzden diyor ki istemeden varım ve istemeden öleceğim. Olduğum şeyle olmadığım şey arasında, hayal ettiğim şeyle hayatın beni yaptığı şey arasındaki boşluğum. Yani aklınızdaki kişi diyor zaten hani ben bir boşluğun içindeyim. Sen olsan da ben boşluktayım, olmasan da. E bari senle bu boşluğun içinde çırpınıp kalmaktansa, bu bataklığın içerisinde sürüklenmektense sen benim hayatımdan ya iyilikle ya güzellikle artık ya da kötülükle bir şekilde çıkıp gideceksin. Ha, zaten hayatımdan çıkıp gideceksin de hani diyor tarafını sen seç. Hani seni hayatımdan iyi bir şekilde çıkarmamı mı istiyorsun? Dürüstçe konuşarak bu ilişkiyi iki medeni insan gibi bitirerek mi sen diyor benim hayatımdan çıkmak istersin? Yoksa sana yalanlar söyleyeyim, seni çok seviyorum, işte sen benden umudunu kesme, benden vazgeçme deyip e, kendi bildiğim yolda ilerleyerek seni sırtından bıçaklamamı, sana utanç yaşatmamı, yalanlar söylememi mi istiyorsun diyor. Aklınızdaki kişi o yüzden üçüncü kişiye diyor ki Sen benim hayatımdan bir şekilde çıkıp gideceksin. Ya yalanlarla, ya iyilikle, ya da kötülükle. Hani sen diyor eğer benim hayatımdan çıkmak istemezsen ben sana yalan söyler, sana kötülük yapar, senin diyor canını çok kötü acıtırım. Ama diyor iyilikle paşa paşa hani dersen gel ayrılalım, bitire, bitirelim, artık bu ilişkiyi devam etmeyelim dersen diyor aklınızdaki kişi. O zaman yani güzel bir şekilde iki medeni insan gibi otururuz, konuşuruz. Ondan sonra sen yoluna gidersin, ben yoluma. Zaten bu ilişkinin içerisinde sen de boşluktasın, ben de. Sen de mutsuzsun, ben de mutsuzum diyor aklınızdaki kişi. O yüzden bu kadar mutsuzluğa gerek yok diyor. Bakayım üçüncü kişi aklınızdaki kişiye ne diyecek? Üçüncü kişi de aklınızdaki kişiye karşı diyor ki doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum. Aslında doğru insan olmadığını üçüncü kişi biliyor çok net bir şekilde. Zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum diyor. Yani kavga etmesinin sebebi zaten olmayacağını biliyor da işte son e, hamlesini yapıyor. Yani üçüncü kişi de diyor zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum. Hani seni seviyor muyum, sevmiyor mu, sevmiyor muyum artık ben de bilmiyorum yani diyor. Çünkü diyor çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum bile diyor. Beni o kadar çok yordun ki diyor üçüncü kişi aklınızdaki kişiye. Sen diyor beni çok yordun. O kadar yorgunum ki benim şu anda diyor kafam karıştı. Bu yorgunluğun arasında ben seni seviyor muyum? Hırs mı yaptım? Sana nefret mi ediyorum? Sana aşık mıyım? Ne olduğumu ben de bilmiyorum diyor. O yüzden zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum. Doğru insan olup olmadığını da sürekli düşünüyorum. Hani diyor ben de sana bu kadar takılıp kalmamın diyor yanlış olduğunu aslında farkındayım. Çünkü çok yoruldum, artık tükendim, bittim diyor. Yani sürekli böyle zihnimle kavga etmekten, kendimle kavga etmekten, kendimle ve çevremle artık zıt düşmekten, kendimi diyor sürekli kötü kötü hallere düşürmekten dolayı diyor. Ben de çok da mutlu değilim aslında diyor. Ama senin yüzünden diyor o kadar yoruldum ki, o kadar diyor zihnimde sürekli seninle kavgalar ediyorum ki diyor. Ben de diyor artık doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum. Peki bakalım üçüncü kişi ne istiyor aklınızdaki kişiden? Üçüncü kişi ne isteyecek? Ruhsal bir uyanışta, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönler ile sınanmak. Yani hayatınızdaki kişinin üçüncü e, partneri var ya, yani aklınızdaki kişinin hayatındaki o üçüncü kişiler var ya, onlar ruhsal bir uyanışa girmişler. Onların uyanışı da yeni başlıyor. Tabii bu uyanışa yeni yeni girdikleri için artık yani zorla güzellik olmayacağının farkındalar. Bir yanları melek, bir yanları şeytan. Yani bazen şeytanları çok fazla ağır bastığı için aklınızdaki kişilerin canını yakıyorlar. Ama bazı zaman da böyle olmayacağını bildikleri için onlar da yani geri çekilmekten başka çare bulamıyorlar. Yani aklınızdaki kişi de, hayatındaki o üçüncü kişi de bu ilişkide çok mutsuz, çok yorgun.
O yüzden yani her ikisi de zorla güzellik olmayacağını çok net bir şekilde farkında. Aklınızdaki kişi diyor tarafını sen seç. Ya ben seni iyi bir şekilde bırakırım, herkes kendi yoluna gider, ya da kötülükle seni utanç içinde utanç yaşatarak diyor seni herkese rezil ederek senin hayatından çıkar giderim. Bir ömür boyu o da sana dert olur diyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı acımasız. Üçüncü kişi eğer laftan sözden anlamazsa aklınızdaki kişi üçüncü kişinin canını yaka yaka onun hayatından çıkıp gitme planları içerisinde, bilginiz olsun. O yüzden sizler de dikkat edin. Bunların bu tuzaklarına, bunların bu savaşına alet olmayın. Bırakın aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi bir temelli bıraksın, terk etsin, ne yapacaksa yapsın. Ondan sonra sağlam bir şekilde gelsin size. Yoksa bu savaşın içine düşerseniz ikisi birbiriyle savaşmayı bırakır, bu defa sizinle savaşırlar. İki koldan sizinle savaşacakları için canınız yanar. Yani bu savaşa girmeyin. Birazcık daha bekleyin. Aklınızdaki kişi her şeyi tamamlayıp bitirdikten sonra size öyle rahat bir şekilde gelsin. Bu benim fikrim, benim düşüncem. Ama sizler nasıl istersiniz, ne düşünürsünüz bilemem. Onca şey yaşadınız, yaşadığınız şeylerden birazcık ders almanız size çok iyi gelecektir. Sizleri çok seviyorum, benim için çok değerlisiniz. Hepiniz benim canlarımsınız. Ee, iyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı, ee, güzel güzel böyle şeyler yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Ben yazdığınız her şeyi zaten okuyorum. O yüzden kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenip yorum yapabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki, iyi ki biz yani, iyi ki benim kanalımdasınız. Gerçekten çok güzel şeyler kattınız. Hani aylardan beri, kaç zamandan beri birlikteyiz. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel insanlar tanıdım. Muhteşem danışanlarım oldu. Muhteşem yani hayatıma giren insanlar, böyle fikrimi değiştiren, düşüncemi değiştiren insanlar oldu. Yani bu son zamanlarda olsun, daha öncelerde olsun çok güzel, değerli, değerli insanlar tanıdım. Çünkü her kesimden danışanım var yani. Bütün kesimden insanlar olduğu için herkesin hayatından bir şeyler öğrenme fırsatım oldu. Çok güzel oldu. İyi ki varsınız yani. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.